İbrahim abi bugün ayrı bir yakışıklısın. Hayır. İbrahim Erdem. Her zamanki hali.
Çok mütevazisin.
Geber burada mısın kardeşim? Kardeşim şöyle sağlam bir çakı göster sana zahmet. Buradasın, tamam gösterelim. Sağlam bir çakı. Özellikle istediğin bir model var mı? Bak mesela şöyle Hepsbox'ın şu kurtlu modelini önerebilirim. Hepsbox'ın şöyle kurtlu modelini önerebilirim. İstersen yine Hepsbox'ın Sıvat'ın başka arama. Alaska var mı? Alaska var kardeşim, hoş geldin. Muhammed Ersin Karataş. İstersen şöyle bir Cion kabzeli Hepsbox önerebilirim. SWAT'ın senin dediğini göstereyim. Senin beğendiğini göstereceğim.